Evet, standart Phantom 4 kullanıcıları ve Pro kullanıcıları bu drone'u görmemiş olabilir. Bu bir RTK, haritacılar kullanıyor. Şimdi bununla ilgili teknik bir arızamız var ve bunu gidermek için başlıyoruz. Hadi şimdi mikroskop altında detayları inceleyelim. Genellikle biliyorsunuz ki gimbal arızalarında, ki arıza kendiliğinden oluşmuyor, düşmelerden oluşuyor. Kamera ve slot kısımlarında ezilmeler, incilmeler, üzerindeki komponentlerde ya da SMD parçalarda ezilme, kırılma, kopma gibi sorunlar yaşanabiliyor. Evet, şimdi kamera sensörümüzün arkasındaki kontrol kartının slotunu kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi bazı parçalarda hafif eziklikler var. Şu jeli önemsemeyen bazı arkadaşlar var. Arkadaşlar, en çok ısınan 60-70 derecelere gelen bir direnç. Bunu mutlaka iş bitiminde tekrar sıvılaştırıp arka kapağa temas etmesini sağlıyoruz ki bu da soğumasına neden oluyor. Bizim buradaki asıl sorunumuz slottaki pinlerde. Pinlerde ezilmeler ve bükülmeler vardı. Biz bunu öncesinde zaten hizaya aldık. Şimdi diğer komponentlarda incelemeler yapıyoruz. Bakalım. Phantom 4 Pro'larla bunların kamera kartları aynı değil. Bunların çok ince bir detayı var. Bunlar 6310R kart kullanıyorlar. Herhangi bir Phantom 4 Pro'nun gimbalini buna takma gibi bir şansımız yok. Çünkü bunlarda otomatik fokus olayı yok. Tamamen sabit açıdır. Sabit açı olmasının sebebi de açı yüzeysel değişiklikler yaptığında herhangi bir odaklanma ya da netleme yapmaması çok önemli. Bu gördüğünüz 6310R kartı. Phantom 4 Pro'larda kullanılmayan, sadece RTK'lara özel olarak üretilmiş bir sistem. Bunları birbirinden ayırt etmeniz birazcık zor olabilir. Anlamanız zordur. Biz küçük detaylarla fark edebiliyoruz ya da içerisindeki dijital bilgileri alarak fark edebiliyoruz. Biz de zorlanıyoruz yani normalde. Ama şöyle basit bir detay göstermek gerekirse, genelde bunları üretirlerken çok ilginçtir ki karışıklık olmasın diye yaptıklarını düşündüğüm bir detay var. Beyaz silikonlarla puntolar atılmış. Diğerlerinde silikon yoktur ya da siyah silikondur. Biz bu şekilde önce kabaca fark etmiş oluruz. Sonra versiyon farkını burada yakalıyoruz. Sonrasında dijital detayları okutarak bilgisayarda içerindeki görsellerdeki datalarla bunu tamamen çözmüş oluyoruz. T120 haberleşme kristalimizin ayağında problem var. Data transferi yapmıyor. T120'yi değiştireceğiz arkadaşlar. Bunun için çok hassas cihazlar kullanmak gerekiyor. Biliyorsunuz ki bu eski tip kalın ağızlı sıcak havalar bu işlerde tehlikeli. Diğer işlemcilere zarar verebiliyor. Ondan dolayı böyle hassas 1 milim uçlu sıcak havalar kullanmanız gerekiyor.
Evet, şu an parçayı üzerinden aldık. Ve diğer uygun olan parçamızı buna takıyoruz arkadaşlar. Şimdi uygun olan parçamızı tekrardan operasyon alıyoruz. Evet, şimdi kristalimizi taktık. Board'un belli bir soğukluğa gelmesini bekliyoruz. Biliyorsunuz böyle elektronik parçalar takıldığında komponentler eğer bir anda soğuk şoku görürse çatlama oluşabiliyor. Kendi halinde belli bir dereceye kadar soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra testimizi yapacağız. Şimdi parçayı tamamen montajı yapmadan dışarıda test edeceğim. Bu çektiğim görüntünün, test için çektiğim görüntüyü de bilgisayarda bakacağım herhangi bir data olarak bir hata var mı diye içeriğinde. Eğer bir sorun çıkmazsa sonra gimbal'in montaj kısmına geçeceğiz. Bayağı detaylı bir paylaşım yapacağım size. Bakalım formatımızda bir hata var mı? Şimdi dosya bilgilerimize girdik. Evet, gördüğünüz gibi FC6310R, sorun yok. Çözünürlüğümüz gayet iyi. Ölçü boyutumuz fotoğraf açısına göre ayarladığımız şeye göre çok normal. Genelde 8 MB'a kadar bir doluluk oranı olabiliyor. Şu an her şey normal görünüyor. Artık gimbal kısmındaki montaja başlayabiliriz. Şimdi sıfırdan bir gimbal toplayacağız.